Merhaba arkadaşlar. Bugün Lea, manyak Lea ile beni öldürdü. Selam arkadaşlar. Gel lan buraya Lea. Gel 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 gel. Hadi. Öldüm sen. Nasıl ses diye? Ses tutamıyorum. Allahu Ekber. Eble. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya gel gel gel. Neredesin ya, neredesin? Yes yes. Alo. Ha. Ha. الحمد لله tane. Allah senin. Neyse. Ben de yarın geliyorum. Bir daha gitmeyeceğim oraya. Hayır. Hey. Allahu Ekber. Lan neden vuruyorsun bana? Ha. Tamam. Bak. Bana. Yala bye. Yes yes. Evet. Hala. Bak neye ben. Ya. Arkandayım. Oy. Olur. Olur.
Allahu Ekber. Tamam. Tamam. Hadi gidiyoruz bir oyuna. Okey. Hadi kapat için. O zaman kapat. Ben kapatıyorum. Le ben kapatıyorum. Yok kapatıyorum sonra geri geliyorum. Hadi bay bay. Ara. Allahu Ekber. Ha şöyle. Bu arada ben benim. Şey. Adı neydi? 1040 1041 1041.
Gel yanıma arkanda arkana gel arkaya. Ben oradayım işte.
Tamam Lea dur geleceğim. Tamam dur Lea geleceğim. Çık. Ha şöyle. O boksa yine geliyorum. Ne oldu ne oldu?
Neredesin?
Dur daha geleceğim senden. Hadi be Roblox. Le interneti söyleyeyim mi?
Niye ki?
Söyleyeyim de.
Niye?
Ha. Telefon 2 saattir tam kapanıyor. Ha şöyle.
İnternetin telefondan alakalı. Başka bir şeye girelim mi?
Hadi.
2 senedir kafamı yiyorsun. Kaslıya girelim diye. Kafamı yedin vallahi.
Kaslıyor mu?
Ha sen 2 saattir. Neyse hadi şimdi başka oyun neye girsek?
Lea hani sen bana hep küsüyordun ya.
Ne zaman küstün ki?
Dur, bu oyunu hatırlayacaksın. Gir. Ben küsmüyordum, sonra sen küsüyordun hep. Ya ben küstüm, sen ne diyordun?
Yok, ben bu oyuna girmek istemiyorum. Bu oyuna gıcık oldum da.
Yok ya, çok güzel.
Squid Game'e girelim mi? Sen gerçek Squid Game var bende galiba. Ve hem de video çekmiş oluruz.
Telefon 2 saattir kapanıyor ya. Gıcık oldum telefona.
Bir şey olmaz oğlum ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kapansın olsun. Girdim ben. Gel bakayım. Oyna ama ilk girdiğimde daha geldim demeden önce başla.
Başla. İnternet bayağı bir güçlü. Bu arada internet bayağı bir güçlü.
Bizim burada çok Irak'tan daha güçlü değil mi?
Evet.
Çünkü aha buradayım. Hadi video çek.
Zaten videodayız.
Gel, merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle konuşamadık ama birazcık konuşabiliriz birbirimize. O yüzden öyle oldu.
Yusuf bak götüm büyük.
Bak senin götüne vurarım. Tamam mı? Hadi ben kaçıyorum hadi. Wow.
Evet. Aha tam geldiğimizde oha. Bak resim çekinelim.
Hadi. Açılın kapıyı. Biz geliyoruz.
Aslında şifreyi çözelim. Açıl susam açıl. Açıl çorbam açıl.
Açın çorbanın ne alaka?
Ya sen ne bu? Açıl Yusuf abi oyna diye sok isteyeyim. <laughs>
Baba oyunda.
Açıl Yorumda. Aha girdim.
Lan benimki açılmadı.
Lan bana Game diye bir yer geldi. Game. Soy Game. Yeniden girdim lan.
Aha.
Aa, ben yeniden bir yere girdim.
Yani gem. Gem yani.
Sen neredesin?
Ben mi? Şurası seçtim.
Ha geme girmedim mi?
Girdim. Bak.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Gel gel.
Bir tane yazı çıktı.
Gel 10 saniye kaldı.
Geliyorum geliyorum bekle.
Gel 10 saniye kaldı.
Arkadaşlar çıkıyor. Aa bu adam kedi. Bak beni görüyor musun? Adamın kafasına çıkacağım.
Ben gördüm seni.
Bıdı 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 seni.
Kafasına bas.
Şu an kafasında bas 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 gaza bas gaza bas bas. Görüyor musun beni?
Geliyorum. Hello.
Bas gaza. Neyse ben kapıda kapı herhangi bir anda açılır.
Lan telefona gıcık oldum.
Kedi. Kendine Yok kedi. Böyle durum. Lan çıkamıyorum dedi. Bak, hayır. Yusuf! Bu adam benim üzerime aldı.
Aha.
Heh.
Baktık.
Benim numaram 1, senin?
Bakayım. Numaram 5.
Yok benimki 1. Hatırladın mı? Az önce de ben 4'tüm, sen 5'tin. Bir tane adam da yanımızda 6'ydı. Yusuf şu kafayı değiştirir misin? Noodle gibi.
Evet. Neden mi?
Ha, noodle gibi.
Evet olsun.
Ama kahverengi değil.
Allah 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 Allah.
Fotoğraf çektim ben.
Ben de. Allah Allah Allah.
Benim
Maymunlar maymunlar.
önümde şey.
Maymunlar maymunlar geliyor maymunlar.
Hadi daha 2 saattir burada mı bekleyeceğiz biz?
Lea. Benim aklıma gelmişten arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Efendim. Şu an ilk ben gidiyorum, farkında mısın?
Farkında mısın? Ben senden öndeyim. What? Girdim.
Ne önde ol? Önde olma. Abi ortaya gel, ortaya. Orta hep güzel oluyor.
Geldim geldim geldim.
Buradayım be kanka. Ben orada doğmuşum lan. Benim doğum günüm sağ. <laughs> Senin doğum günün sol.
Benimki doğum günüm Ocak'ta.
Benim aralığın 5'i. Saat 10'da.
Yani bugün mü? Allah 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 ben çıktım çıktım çıktım.
Aralığın 5'i. Ay aralığın.
Selam.
Yanındayım ben ya, yanında.
Selam kardeş. Kafamı gönderdim. Allah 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 Allah.
Yusuf bak gibi mesela ben.
Hızına baş hızı.
Yusuf. Bak mesela sen öldün.
Allahu Ekber.
Beni orada bekle, tamam mı?
Benim için kazan.
Beni izle.
İzliyorum.
<laughs> Nasıl kazandım lan? Nasıl kazandım ama?
Çok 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 güzel kazandım.
Hadi, hadi. Gir şeye. Squid Game. Gir. Ya birazcık konuşsana, susuyorsun hep. Senin kanalın değil mi?
Evet benim kanalım.
Ben daha doğmadım ama o yerde gözüküyorum. Beni bul.
Bakayım sana. Lan telefonun gıcık oluyor.
Ben girmedim anne.
Telefonu ne oluyor?
Bir tane kız benim kafam gibi lan.
Nasıl yani?
Adı da Melike'ymiş.
Ne?
Değil Melike.
İkizimle aynı kafayız.
Ayuh ya. Bakayım.
Geldim ben. Geldim.
Aha gördüm gördüm.
Senin kafana kafana.
Benim kafama bak.
Oyuna ya.
Geri geleceğiz, geri geleceğiz.
Game'ye girdim ben, Game.
Hemen de galiba giremedim.
Olsun, seni beklerim kapı açılırsa bile. Sen Game'ye girene kadar. Tamam mı?
Tamam. Biz öldük orada yanımızda.
Oh be, Melik oyundan çıktı. Zaten benim kafamla aynı. Ya.
Ha şöyle gameye girdim.
Heh, Game'ye girdiğine göre ben de seni bulabilirim artık.
Yoksun ki. Ben gameye girmedim aslında. Squid Game gameye girdim.
Oğlum Game'ye girecek.
Nasıl gireyim?
Şimdi böyle biraz bekle, gireceksin.
Yo. Süre var, süre süre.
Ben de biraz... Hayır, ben de biraz girmiştim. Sonra Game'ye girdim. Zaten kapı açılırsa bile ben sensiz gitmeyeceğim ki. Ben seni yine bekleyeceğim. Ben senin gibi değilim. Alo?
Alo, ne oldu?
Ha? Bir şeyler diyor.
Birazcık susabiliyor muyum?
Prenses.
Leya.
Prenses bir prenses yaptı ya.
Oha adam oyundan çıktı. Lan!
Hangi adam?
Ne oluyor?
Hangi adam?
Oğlum.
Ne? Ne oğlum? Ben senin oğlun muyum?
Evet. <laughs> Ama oyuna bir şey oldu.
Yusuf, hocam videoyu kapat, şeye girelim ya. Parkura bir şeye girelim. Bu çok sıkıcı. Baksana sen giriyorsun ben giremiyorum. Ben giriyorum sen giremiyorsun.
Aynen ya.
Değil mi? En azından parkurda ikimiz de
Arkadaşlar hadi bay bay. Hoşça kalın. Video like atmayı.
bokum yemeyeceğiz.
Hadi bay bay.
Bu videoyu yapamayacağız.
Hadi bakalım bay bay.